Eğer gökte ve yerde Allah'tan başka tanrılar olsaydı, göklerinde yerinde düzeni bozulurdu. O halde arşın Rabbi olan Allah, onların bu tür nitelemelerinden uzaktır. Allah yaptıklarından sorgulanamaz. Onlarsa sorgulanacaktır. Buna rağmen onlar yine de onun dışında tanrılar edindiler. De ki, öyleyse haydi bu konuda delillerinizi getirin. İşte benimle birlikte olanların kitabı ve benden öncekilerin kitabı ortadadır. Ama onların çoğu gerçeği bilmezler. Bundan dolayı yüz çevirirler. Biz senden önce hiçbir elçi göndermedik ki ona, benden başka ilah yoktur, öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım. Onlar, Rahman çocuk edinmiştir diyorlar. O bu tür şeylerden uzaktır. Hayır, melekler Allah'a ibadet eden onurlu varlıklardır. Onlar ondan önce söz söylemezler ve sadece onun buyruğu doğrultusunda hareket ederler. O onların önlerindekini de arkalarındakini de bilir. Onlar ancak Allah'ın hoşnut olduğu kimselere şefaat edeceklerdir. Çünkü onlar onun korkusundan titremektedirler. Bununla birlikte onlardan her kim gerçekten ben Allah'ın dışında bir tanrıyım diyecek olursa, biz onu cehennemle cezalandırırız. İşte biz zalimlere böyle ceza veririz. İnkar edenler göklerle yerin bitişik olduğunu, bizim onları sonradan birbirinden ayırdığımızı ve canlı olan her şeyi sudan yarattığımızı görmüyorlar mı? O halde onlar hala inanmayacaklar mı?